bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında Türkiye'den giden ailelerin bulunduğu kamptan yirmi altı kişi konvoy eşliğinde yola çıktı. Grupta kadın ve çocuklar da vardı. Bu grup Mahmur'dan yola çıkarken P K K kampı Kandil'de hareketliydi. Kandil'deki dağ kadrosundan dört kadın ve dört erkek örgüt üyesi Türkiye'ye gelecekti. sekiz P K K'lı yola çıktı. Lüks araçlarla hareket eden P K K'lılar Mahmur'dan gelen grupla Musul Erbil arasında buluştu.
Biraz daha Sadi Bey şöyle işte.
Mahmur'dan gelen grubun konvoyunda kaza oldu. yüz elli araçlık konvoydaki iki aracın çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi öldü, üç kişi yaralandı. Kazaya karışanların Türkiye'ye doğru yola çıkanları uğurlamaya gelenler olduğu belirtildi. Kazanın ardından konvoy yoluna devam etti. İki grubun yolculuğu sürerken Habur sınır kapısında da hareketlilik vardı. Habur giriş çıkışlara kapatıldı. Yoğun güvenlik önlemleri alındı. D T P'nin çağrısıyla binlerce kişi Habur sınır kapısı yakınlarında toplandı. D T P milletvekilleri de Silopi'deydi. İki grup önce Habur sınır kapısının karşısındaki Halil İbrahim sınır kapısına, sonra da Habur sınır kapısına ulaştı. Türkiye ile Irak arasındaki köprüyü yürüyerek geçen iki grup jandarmaya teslim oldu. P K K'lılar ifade verirken Diyarbakır, Mardin, Van ve Şırnak barolarına kayıtlı kırk beş avukat onlara eşlik etti.